Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir konu hakkında konuşacağım. Ee, bildiğiniz gibi videolarımın altında genellikle bulunur bu. Ee, bir site vardır. Sorular eşittir cevaplar adında bir site. İşte o benim kurduğum site arkadaşlar. Benim benimle iletişime geçmek için kullanacağınız site o. Ee, yorumlardan yazmayın, oradan yazın yani. Benim size tavsiyem bu. Zaten videonun sonunda sonunda dediğim e, tanıtımı yapacağım sonunda işte. Neyse siz anladınız. Geldiği zaman görürsünüz. E, böyle arkadaşlar. Çok uzun bir konu değil. Kolay kullanımlı bir site, site zaten. İki sayfası, üç sayfası mı ne var? O kadar işte. Oradan e-mail adresinizi yazacağım. Ben bunları niye söylüyorum ya? Zaten göreceksiniz. Neyse. Ee, böyle arkadaşlar. Şu anda tanıtıma geçelim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizler sizlere bir site tanıtımı yapacağım. Gördüğünüz gibi örnek alt sayfa. Burada birkaç yazı yazıyor. Yazılan başka bir şey yok burada. İletişim yazıyor. Burada e-mail adresinizi, isminizi, başlığınızı ve mesajınızı yazıp mesajı yollaya tıklamanız benimle iletişime geçmek için yeterlidir. Burada da yazıyor zaten. Bunları okursanız sevmem yani. Bir önemi yok bu yazıların. Çok da önemli bir şey değil. Yani böyle bir sitemiz var. Güzel bir site. Yani benim açımdan güzel bir site. Umarım siz de beğenirsiniz. Benimle en en iyi iletişime geçmek için olan adres bu adrestir. Yani bir dahaki videom, videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kal.